Ben Leman, on dokuz yaşıma yeni girmiştim o zamanlar. Üniversite hayatının koşturması, yurt masrafları, ailemin maddi sıkıntıları derken bir dönem nefes alamaz hale gelmiştim. Annem, teyzenlerde kal istersen, biraz toparlanırsın deyince kabul ettim. Hem teyzem bana hep yakın olmuştu. Bir nevi ikinci annemdi. Teyzemlerin evi küçük ama sıcaktı. Sürekli bir yemek pişer, çocuk sesleri hiç eksik olmaz, eşyalar eski ama tertemiz. Evde teyzem, eniştem ve iki de çocukları vardı. Biri on yaşında, diğeri sekiz. İkisi de enerjiden yapılmış gibiydi. Sabah akşam Leman abla diye peşimde dolaşmaları ilk başta yorucu gibi görünse de birkaç gün sonra hoşuma bile gitmişti. Ben de onlara ablalık yapıyorum diye mutlu oluyordum. Evin tek eksiği genişlikti. Her odanın belli bir sahibi vardı. Çocukların odası, teyzemlerle eniştemin odası. Bana da salon düştü. Açıkçası hiç yadırgamadım. Misafir yataklarını yere serer, odanın bir köşesine çantamı koyar, geceleri televizyonun karşısında hafif loş ışıkta uyurdum. O salon bir süre sonra bana kendi odam gibi gelmişti. Gündüzler çok normaldi, hatta keyifliydi. Teyzem kahvaltıyı güzel yapardı. Annemin yaptığı gibi yumurtayı biraz fazla pişirirdi mesela. O bile içimi ısıtırdı. Eniştem işine gider, çocuklar okula. Biz teyzemle evi toparlardık. Bazen pazara gider, eve dönerken yolda çay içerdik. O günlerde teyzemin yüzünde bir yorgunluk vardı. Ama ben iki çocuk, ev, iş güç diye düşünürdüm. Belki de gerçekten öyleydi. Derken geceler başka bir dünyanın kapısı gibiydi. Ben teyzemin o kadar farklı bir halini ilk kez o evde gördüm. İlk gece fark ettim. Saat kaçta hatırlamıyorum. Belki üç, belki dört. Salonun karanlığında gözümü bir sesle açtım. Böyle metal bir şey temas etmiş gibi hafif bir tıngırtı. Sonra sanki biri yavaşça halının üzerinde sürtünerek geçiyor. Başımı kaldırıp baktığımda teyzemin loş ışığın içinde beliren gölgesini gördüm. Sessizce salona doğru yürüyordu. Yatağımın içinden doğrulup hafif bir sesle teyze dedim. Dönüp bakmadı, tepki bile vermedi. Sanki ben o odada yokmuşum gibi ağır ağır salona girip ortada durdu. Bedeninde bir tuhaflık vardı. Hareketleri normal insan gibi değildi. Çok yavaş, çok mekanikti. O kadar ürktüm ki o an nefes almayı bile unuttum. O ana kadar güçlü, güler yüzlü, pratik kadın gitti. Yerine tanımadığım biri gelmiş gibiydi.
Bir süre sonra yere çömeldi. Ellerini dizlerinin üstüne koydu. Başını hafif yana eğdi ve ince bir sesle mırıldanmaya başladı. Kelimeler anlaşılmıyordu. Bir dil değildi sanki. Daha çok uyur gezerlerin çıkardığı anlamsız fısıltıları anımsatıyordu. Ben yatağın içinde taş kesilmiş gibiydim. Ona bir şey mi oldu? Uyur gezer mi? Bayılacak mı diye düşünüyordum. Korkmakla endişelenmek arasında gidip geliyordum. Cesaretimi topladım, bir kez daha seslendim. Teyze, iyi misin? Ama yine hiçbir tepki yoktu. İçimde bir panik yükseldi. Koşar gibi ama sessizce eniştemi uyandırmaya gittim. Olanı anlattım. Eniştem sanki bunu daha önce yaşamış gibi hiç şaşırmadı. Hemen kalkıp salona geçti. Teyzem hala çömelmiş, gözleri boşluğa dalmış halde duruyordu. Eniştem onun kolunu nazikçe tuttu. "Haydi hayatım gel" dedi. Teyzem direnmedi. Sessizce kalkıp odaya geçti. Birkaç saniye önceki ürkütücü hali tamamen kaybolmuş gibiydi. Ben ise yatağa döndüğümde uyuyamadım. Salondaki loş ışığa bakıp dakikalarca düşündüm. Teyzeme ne olmuştu? O gece bana normal görünen her şeyin aslında pek de normal olmadığını hissettiren ilk geceydi. O ilk gece yaşadığım şeyin şokunu henüz üzerimden atamamıştım ki olaylar tekrarlanmaya başladı. Bazen insan bir şeyi bir kez yaşayınca tesadüftür der geçer ama ikinci kez olunca işin rengi değişir. Üçüncü kez olunca da içindeki o küçük ses bunda bir gariplik var diye fısıldamaya başlar. Benim için o dönem tamamen böyleydi. Olaydan birkaç gün sonra yine gecenin bir vakti uyandım. Bu sefer ses daha hafifti. Sanki biri parmak uçlarında yürüyormuş gibi. Gözlerimi açtığımda salonun kapısı aralıktı ve içeriden loş bir ışık süzülüyordu. Evin sessizliği içinde teyzemin çok ince, çok yumuşak bir nefes alışverişi duyuluyordu. O nefes sesi bile beni tedirgin etmeye yetiyordu. Kendimi toparlayıp doğruldum. Normalde biri gece kalksa su içer, tuvalete gider ama teyzemin hareketleri öyle rutin şeylere benzemiyordu. Onu yine ayakta buldum ama geçen seferki gibi çömelmemişti. Bir yere bakıyordu. Baktığı şey salon duvarı değilmiş gibi. Sanki duvarın içinden birini görüyormuşçasına uzun, sabit bir bakış. Teyze diye fısıldadım. Kıpırdamadı. O kadar hareketsizdi ki nefes alıp almadığını anlamak için dikkat kesildim. İşte o anda bir ses daha duydum. Teyzemden gelen bir fısıltıydı bu. Çok hafif, çok ince. Yaklaştıkça kelimeler hala anlaşılmazdı ama ritmik bir tekrar vardı. Bir tür dua mı yoksa başka bir şey mi anlamadım. Ama o ses insanı ürperten bir şeydi.
Cesaretimi topladım. Biraz daha yaklaşıp koluna dokundum. İşte o an irkildi. Bir anda sıçradı. Korkudan ben de geri adım attım. Ama yine bana bakmadı. Yüzünü bile çevirmedi. Bir süre sonra ağır ağır hiç konuşmadan odasına doğru yürüdü. Ben ise ne yapacağımı bilemeden salonda kala kaldım. Bu olaydan sonra artık uyuyamamaya başladım. Işıkları açık bırakıyordum. Teyzemle gündüzleri konuşmaya çalışıyordum ama o normal haline dönüyordu. Geceleri gördüğüm kadınla arasında dağlar kadar fark vardı. Eniştemin tepkisi ise daha tuhaftı. Hiçbir şeye şaşırmıyor. Teyzem gece kalksa onu sessizce yerine götürüyor, sabah hallederiz diyordu. Sanki her gece olan biten şey normalmiş gibi davranıyordu. İçimde birikmeye başlayan korku yerini meraka değil, rahatsız edici bir huzursuzluğa bırakmıştı. Sonraki gecelerde teyzemi bazen salonda, bazen koridorda, bir keresinde mutfakta buldum. Mutfakta olan daha da tüyler ürperticiydi. Bıçağı alıp sandalyeye oturmuş, başını hafif yana eğmiş halde boş boş masaya bakıyordu. Elindeki bıçağı bana doğrultmuyordu ama görüntü bile içimi çok fena burktu. Ertesi sabah teyzeme bunu ima etmeye çalıştığımda yüzü bir anda buz kesmişti. Bir şey sakladığı belliydi ama ben o zaman henüz bunun ne olduğunu bilmiyordum. Geceler uzun, sessizlik ağır. Teyzemin hali ise her geçen gün daha da anlaşılmaz hale geliyordu. Geceler böyle tuhaflıklarla geçerken gündüzler nispeten normaldi. Çocuklar okula gidiyor, teyzem ev işleriyle uğraşıyor, ben de derslerime çalışıyordum. Gündüzleri teyzeme baksam bu kadın gece nasıl böyle oluyor diye şaşırıyordum. O kadar sakin, o kadar normaldi ki bazen gece gördüklerimi ben mi hayal ettim diye düşünmeye bile başladığım oluyordu. Ama evde yaşadığım en kafa karıştırıcı olay bir hafta sonu oldu. Öyle bir şeydi ki o günden sonra hiçbir şeyin uyur gezerlikle açıklanamayacağını anladım. Teyzem komşuya gideceğini söyledi o sabah. Çocuklarla ben evde kaldım. Çay koymuştum, çocuklara kahvaltı hazırlıyordum. Tam o sırada kapı açıldı. Teyzem içeri girdi. Üzerinde aynı kıyafetleri vardı. Nefes nefeseydi. Sanki koşarak gelmiş gibi. Ben şaşkın bir şekilde baktım. Teyze, daha yeni çıkmıştın dedim. O da bana kısacık bir bakış attı. Bir şey unuttum dedi. Ama elinde hiçbir şey yoktu. Sonra hemen ben biraz uzanayım deyip odasına geçti. Yüzünde garip bir ifade vardı. Sanki bir şeyi saklıyor gibi bir hali. Odaya nasıl girdiyse kapıyı da hemen kapattı. Ben de tamam olur deyip kahvaltıya döndüm. Aradan elli dakika, belki bir saat geçti. Çocuklar televizyon izliyor, ben de mutfağı topluyordum. O sırada kapı zili çaldı. Açtım ve kapıda teyzem duruyordu. Üzerinde yine aynı kıyafetler ama bu sefer elinde iki küçük market poşeti vardı.
Komşuya gittikten sonra markete uğradım dedi. Ben o an hiç tepki veremedim. Beynim durdu sanki. Teyze sen az önce eve gelip odana girmiştin dedim. O an yüzündeki ifade var ya, bir insanın gözünün bu kadar hızlı büyüdüğünü ilk kez gördüm. Şaşkınlık, korku, anlam verememe hepsi aynı anda yüzüne vurdu. Ne, ne zaman gelmişim diye sordu. Yani bir saat kadar önce eve girdin, bana bir şey unuttum dedin, odana geçtin. Hala odadaydın sanıyordum. Teyzem o an elindeki poşetleri yere bıraktı. Elini duvara yasladı. Bir an nefesini toparlamaya çalıştı. O kadar gerçek bir ürperti yaşadı ki o hali beni daha çok korkuttu. Ben eve hiç gelmedim Leman dedi. Sesindeki titreme içime işledi. Ben de şaşkınlıkla teyze nasıl gelmedin? Ben seni gördüm. Kapıyı açtın, konuştuk dedim. Odaya doğru baktık. Kapı kapalıydı. Teyzem içeri sessizce yürüdü ve kapıyı aralayıp baktı. İçeriye doğru eğildi. Sonra bana döndü. İçeride kimse yok. Ben de gidip baktım. Yatak dağınıktı. Sanki biri biraz önce yatmış gibi izler vardı. Yastığın üzerinde hafif bir göçük ama odada kimse yoktu. O an o odanın kapısı bana dünyanın en soğuk eşiği gibi geldi. Sanki içeride bizim anlamadığımız bir şey olmuştu. Teyzem kapıyı kapattı. Eniştem de o sırada ne olduğunu anlamadan yanımıza geldi. Teyzem gözlerinin içine baktı. Bir şey söylemeden başını salladı. Eniştenin yüzü bir anda gerildi. Sanki ikisinin arasında daha önce konuşulmuş ama bana hiç anlatılmamış bir mesele vardı. Ben korkudan ne diyeceğimi bilemezken teyzemin sesi fısıltı gibi çıktı. Leman, artık sana bazı şeyleri söylemem gerekiyor. Teyzem salona yürüdü, koltuğa oturdu. Elleri titriyordu. İlk defa onu bu kadar çaresiz gördüm. Normalde güçlüdür, dik durur, bir sıkıntı olsa bile belli etmezdi. Ama o an yüzünde bir yorgunluk, bir yılgınlık vardı ki içimi acıttı. Eniştem de yanımıza geldi. Sessizce ama her şeyi biliyormuş gibi. Teyzem bir süre konuşamadı. Sadece ellerine baktı. Sonra dudakları titreyerek çok düşük bir sesle konuşmaya başladı. Leman, biz uzun zamandır bazı şeyler yaşıyoruz. Ama ben sana söylemek istemedim. Korkarsın diye ya da inanmazsın diye. Ben daha ne olduğunu anlamadan o devam etti. Bu uyur gezerlik değil. Ben uyurken kalkmıyorum. O an kalbim göğsümde sanki bir anlığına durdu. Çünkü ben geceleri gördüğüm kadının teyzem olduğunu düşünüyordum. Peki dedim zor yutkunarak. Peki kim kalkıyor? Teyzem gözlerini benden kaçırdı. Ben değilim dedi. Yani benim bedenim kalkıyor ama ben kalktığımı bilmiyorum. Sanki biri beni itiyor, hareket ettiriyor. Sonrasını hatırlamıyorum.
Sanki evdeki tüm hava bir anda ağırlaştı. Kaç zamandır böyle diye sordum. Teyzem derin bir nefes aldı. Yaklaşık bir yıldır. Ama son aylarda daha sık. En başta tuhaf rüyalar görüyordum. Sonra gece uyanıp evin farklı köşelerinde bulmaya başladı eniştem beni. Eniştem başını salladı. Mahcup, yorgun bir şekilde ilk başta doktora götürdük. Uyku bozukluğudur dediler. Ama bazı şeyler doktorluk değildi. Teyzem gözlerini kaldırdı, bana baktı. Leman, birinin bize kötü niyetle bir şey yaptırdığını öğrendik. İçimde garip bir ürperti dolaştı. Nasıl yani dedim fısıldar gibi. Bize büyü yapılmış dedi teyzem. O kelime ağzından çıkarken bile titredi. Cin musallat etmişler. Bizi rahat bırakmıyorlar. Birini göndermişler, biliyoruz ama kim yaptı, niye yaptı hala bilmiyoruz. Ben bir an konuşamadım. Gözlerim doldu. Korkudan mı, üzüntüden mi bilmiyorum. Teyzem böyle şeyler söyleyen biri değildi. Ne hurafelere inanırdı, ne abartırdı. O yüzden ondan bunları duymak beni ciddiyetin içine çekti. Peki neden söylemediniz? Niye sakladınız dedim. Teyzem omuzları düşmüş bir halde, çünkü seni korkutmak istemedik. Bir de birini anlatınca insanlar deli sanıyor. Biz de susmayı seçtik dedi. Eniştem o arada ekledi. Hocalara da gittik. Birkaç kez okuttuk. Bir süre iyi gibi oldu ama sonra yine başladı. Teyzem devam etti. En kötüsü de bazen ben evde değilken bile beni görmeleri. Komşular kapımıza gelip biraz önce eve girdin diyorlar. Ya da ben mutfakta çay koyarken eniştem beni salonda görmüş. Peki ya bugün dedim. Az önce eve gelip odana giren kişi? Teyzem gözlerini kapadı. İşte o ben değildim. Eve gelen cinlerden biriydi. Sesi öyle ince bir fısıltıya dönüştü ki neredeyse duyamadım. Ama benim gibi görünüyor, benim sesim, benim hareketlerim. Ama ben değilim. Bunu söylerken gözlerinden yaşlar süzüldü. O an ona sarılmak istedim. Çünkü korkunun da ötesinde gerçek bir çaresizlik vardı. O günden sonra evdeki atmosfer tamamen değişti. Ev hala aynı evdi. Aynı duvarlar, aynı mobilyalar, aynı çocuk sesleri. Ama artık hiçbir şey aynı değildi. Çünkü ben o sessizlik, o sır perdesinin arkasını görmüştüm. Artık her gölgeye daha dikkatli bakıyor, teyzemin her hareketini takip ediyordum. Çocuklar hiçbir şey bilmiyordu. Onlar için hayat, çizgi film, ödev, oyun. O masumiyetlerine dokunulsun istemiyorduk. Bu yüzden her şey normalmiş gibi davranıyorduk. Sabah kalkıyor, kahvaltı ediyor, günümüze devam ediyorduk. Ama içimizde, evin içinde görünmez bir misafir varmış gibi bir tedirginlik dolaşıyordu. Bir gece yine uyandım. Bir an gözlerimi tavana diktim. Bugün de olacak mı diye düşünürken yavaş bir kapı gıcırtısı duydum.
Kafamı hafifçe kaldırdım. Koridor kapısı aralıktı. Orada biri duruyordu. Ama bu sefer teyzem değildi. Ya da en azından beden olarak oydu ama duruşu, nefes alışı, bakışı, hiçbir şey teyzem değildi. Karanlıkta yüzü görünmüyordu ama silüeti tam kapının kenarında dikilmiş, beni izliyormuş gibiydi. Teyze dedim titreyen bir sesle. Hiç kıpırdamadı. Bu sessizlik beni daha çok korkuttu. Sanki beni tanıyor ama bana bakmıyormuş gibi bir hal vardı. Bir adım attı. Sonra yavaşça koridorun iç karanlığına karışıp kayboldu. Ben yerimden kalkamadım. Donup kaldım. Sabah olunca teyzeme bir şey belli etmek istemedim. Ama o beni görünce anladı. Yine gördün değil mi dedi. Başımı eğdim, evet dedim. Teyzem gözlerini kaçırdı. Biz uğraştık Leman. Hocalara gittik, dualar okuttuk. Evin her köşesini temizlettik. Ama ne yaptıysak tam olarak kurtulamadık. Ben o an onun ne kadar yalnız kalmış olduğunu fark ettim. Bunca zamandır gece yaşadığı çaresizliği saklamış, susmuş, korkmuş ve bunu kimseyle paylaşamamış. Belki de benim gelişimle beraber yükü hafifletmek istemişti. Çünkü anlatmadığın şeyler insanın omuzlarında taş olur. O evde geçirdiğim son günlerde artık her sese uyanmıyordum. Korkudan daha çok acaba bugün nasıl olacak diye düşünüyor, teyzemin yanında durmaya çalışıyordum. Onun da bana karşı davranışı değişmişti. Daha sessiz, daha içli, daha kırılgan bir hale bürünmüştü. Birkaç hafta sonra memleketime, ailemin yanına döndüm. Teyzem anneme olanları anlatmıştı. Annem de benim orada kalmamı istemedi. Bazen teyzemle telefonda konuşuyorum. Hala düzelmemiş. En son başka bir hoca bulduklarını söyledi. Ama gittiler mi bilmiyorum.